Evet, bugün stokastik göstergesini anlatacağım size. Stokastik göstergesi Forex piyasalarında saatlik, dört saatlik ve günlük grafiklerde çok sık kullanılan bir göstergedir. Bakın görmüş olduğunuz gibi navigatör menüsünün altında göstergelerin içinde stokastik osilatör olarak e, şu bölümde gözükür. Bunu tıklayıp tamam dediğimizde zaten göstergeyi alt tarafa atar. Peki bu gösterge nasıl çalışıyor? Görmüş olduğunuz gibi seksen ve yirmi seviyelerinde normal görmüş olduğunuz gibi çizgilerimiz var. Bu çizgilerin üst tarafı e, aşırı alım bölgesini temsil eder ve fiyat buraya geldiği zaman yukarı hız, kuvvetli bir yukarı trendin içinde olduğunu gösterir bize. Bakın şurada görmüş olduğumuz gibi. Ve bu seviyenin altına doğru inerse potansiyel bir e, aşağı hareket başlayabilir ya da e, bir düzeltme hareketi gelebilir şeklinde yorumlayabilirsiniz. Aynı şekilde eksi yirminin altına indiği zaman da aşırı satım bölgesinde olduğunu paritenin ve bu seviyelerin, e, bu seviyenin altında kaldığı sürece de kuvvetli bir satış yeme ihtimalinin kuvvetli olduğunu gösterir bize. Bu seviyeden de eğer ki şurada görmüş olduğunuz gibi yukarı, yukarı hareket oluşursa o zaman da bir yukarı trend başlayabilir ya da bir düzeltme gelebilir anlamına gelir. Daha fazla e, satışta kalmamakta fayda vardır şu tip durumlarda, şu kesişimin olması durumunda. Bu gösterge üç çeşit, üç şekilde okunur ve bize sinyal verir. Birincisi şurada görmüş olduğunuz gibi e, aşırı satım bölgesine gelindiği zaman bize e, artık kuvvetli bir satış e, seviyesinin olduğunu gösterir. Yani şu seviyenin altı ve üstüne dikkat etmemiz, dikkat edebiliriz normal bir sinyal almak için. Bu seviyenin altındaysa eğer ki e, alış pozisyonunda kalmak gerçekten çok tehlikeli. Çünkü kuvvetli bir satış bölgesinde ve satış devam edebilir. E, ikinci okuma şekli görmüş olduğumuz gibi buradaki kırmızı ve yeşil göstergelerin birbirini kesme durumunda bize sinyal verir. Nasıl oluyor bu? Görmüş olduğunuz gibi yeşil gösterge eğer ki kırmızı göstergenin altına inerse bu bizim için bir satış sinyalidir. Bakın şurada görmüş olduğumuz gibi. E, bunu hatta kutularla göster gösterirsek bakın görmüş olduğunuz gibi şuradaki tepe noktası ve aynı şekilde e, aynı tarafta şurada görmüş olduğumuz tepe noktası birbirine gerçekten de e, tamamıyla denk, denk düşüyor.
Ya bakın tam şu seviye, e, kesişimin olduğu seviye ki bu seviyede gerçekten paritede en yüksek yaptığı seviyede şu anda en yüksek seviyesini burada görmüş. Bakın tam burada. Ve buradan e, aşağı hareket başlamış ve ondan sonra yaklaşık şöyle bir kaba bir hesap yaparsak yüz yirmi pip civarında bir aşağı salınım gerçekleştirmiş. Ve bakın e, şu seviyeden sonra, şu yukarı hareketten sonra da e, yine aynı şekilde yeşil göstergemiz kırmızı çizgilerin üzerine çıktıktan sonra da bize bir alış sinyali vermiş ve bu alış sinyali de yaklaşık e, elli beş puanlık bir kar bırakmış bize. Eğer ki şuradaki göstergeyi baz almak istersek görmüş olduğunuz gibi çok küçük on altı on sekiz piplik bir karla da bu işten çıkıp e, sonra tekrar satışa gidebiliyoruz. Anlatmak istediğim şuradaki göstergelerin kesişimleri de bizim için önemli. Peki üçüncü okuma metodu nedir? Üçüncü okuma metodu da bakın görmüş olduğunuz gibi şuradaki zıtlıkları yakalayabilmek. Bakın trend burada yukarı doğru giderken bakın şuradaki tepeyle şuradaki tepeyi birleştirdim. Ee, görmüş olduğunuz gibi şuradaki trend e, aynı yukarı tepeyi değil daha da hatta aşağı bir trend içerisinde. Bu nedenle e, şu seviyelerden bir düşüş gelebilme ihtimalinin kuvvetli olduğunu bize gösteriyor. Çünkü görmüş olduğunuz gibi aynı kuvvette yukarı doğru çıkıp hatta şuradaki tepenin de üzerine çıkamamış göstergemiz. Bu yüzden bu tip zıtlıkları yakalamak da e, bize güzel karlar bırakabiliyor e, bu paritede. Aynı şekilde bununla ilgili daha bir sürü örnek bulabiliriz aslında. E, bu göstergeye baktığımız zaman. Mesela bakın şurada yine aynı şekilde göstergemiz burada çok ciddi bir yukarı hareket yaparken e, aynı tepeyi burada göremiyoruz. E, burada hatta daha da aşağı bir trend söz konusu görmüş olduğumuz gibi şuradaki tepeyle birleştirdiğimizde ve buradan zaten şu seviyeden de bir satış tekrar gelip yaklaşık yüz yirmi puanlık bir aşağı hareket söz konusu olmuş. Bu tip zıtlıkları da stokastik göstergesinde yakalayıp daha başarılı işlemler yapabilirsiniz.